Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kumar mevzusunu konuşacağız. Kumar denilen illetten neden uzak durmalısınız? PokeMMO adına bu kumar mevzusunu göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi özellikle bu etkinliklerde biliyorsunuz getir götür görevleri oluyor. Bu görevleri yaptığınız zaman da Halloween'da olsun, yeni yıl etkinliğinde olsun, Çin yeni yılı etkinliğinde olsun, zart zurt hepsinde bir top veriyor arkadaşlar oyun size. Benim de burada elimde toplardan vardır mesela, işte Mysterious Dusk Ball var mesela elimde, tamam mı? Bu böyle kumar. Açıyorum bu topu, içinden 1 bölü 6000 Shiny Pokemon çıkıyor falan filan. İşte ne var? Mysterious Cherish Ball'lar var arkadaşlar. 1 bölü 6000 ihtimalle Shiny Pokemon çıkıyor falan filan ama ya bakın bu öyle rezil ve saçma bir kumar ki işin ben bugün matematiğine gireceğim. Burada hesap makinemiz aşağıda. Arka planda Wolfram Alpha'dan yardım alacağız arkadaşlar. Çok güzel bir online matematik kalkülatör sitesi diyelim. Tamam, şimdi size işin bütün matematiğini şeyini göstereceğim. Bir kere zaten normal oyunda arkadaşlar şeyi biliyorsunuz. Herhangi bir standart encounter'da shiny çıkma oranı 1 bölü 30 bin ya da işte ne bileyim bu toplardan shiny çıkma oranı 1 bölü 6000 oluyor. 1 bölü 8000'lik toplar var. 1 bölü 4000'lik eski toplar falan var ama ya bunlar bu fiyatına değer mi? Bu topları biz açalım mı, satalım mı sensei, ne yapalım? Kumar oynayalım mı? Arkadaşlar kumar kesinlikle oynamayın. Bu topları daima daima satın. Niye biliyor musunuz? Çünkü ortada korkunç bir matematiksel hata var. Şimdi arkadaşlar Mysterious Cherish Ball'lardan alengirli Pokemon'lar çıkıyor. Geçenlerde hatta adamın bir tanesi Shiny Typhlosion mı ne çıkarttı? Saçma sapan bir şekilde Mysterious Cherish Ball'un fiyatı arttı bir anda. Niye? Adam çünkü Reddit'te paylaştı. Millet de enayi gibi hadi lan oradan gerçekten çıkacak herhalde falan sanaraktan arkadaşlar, tamam mı? Top alacağız derdine düşüp şey oldu arkadaşlar. Şimdi Typhlosion kaç para? 50-60 kağıt. Şimdi değerli arkadaşlar bir kere birincisi her top her zaman yani bu topların bu kadar ederi olmaması lazım. Yani bu insanların kumar sevdası yüzünden saçma sapan bu topların fiyatları artıyor. Orası ayrı bir hikaye ama bir kere bu topların içinden çıkan shiny Pokemon'ların her biri bu kadar para etmiyor arkadaşlar. Siz gidip de burada bir sürü top açsanız bile biliyorsunuz kanalımızda yeni yıl etkinliğinde dandik toplardan açmıştık mesela bayağı bir. Hiçbir şey çıkmadı. Dandik dandik Pokemon'larla 1x31 Pokemon'larla kasa temizlemekle uğraşıyoruz. Şimdi buna hesaba ayrıca geleceğim ama bir kere zaten diyelim ki Mysterious Cherish Ball arkadaşlar, tamam mı? Şu an kaç paradan işlem görüyor? Diyelim ki 79 kağıttan 80 kağıttan işlem görüyor diyelim. Ya bu toptan Shiny Pokemon çıkma oranı 1 bölü 6000. Arkadaşlar matematiği tersten işleteceğiz biz burada. Şurada matematik inputlarını göster diyeceğim. Şurayı büyütmem mi gerekiyor? Yo.
Şu niye gözükmüyor? Şurayı bir yenileyelim. Tamam. Heh, tamam. Şimdi 1 bölü 6000 çıkma oranı ise arkadaşlar 5999 bölü 6000 shiny çıkmama oranıdır arkadaşlar. Yani koskocaman bir oran. Peki diyelim ki biz 100 tane Poke topunu açtığımızı varsayarsak arkadaşlar. Bunun 100. kuvvetini alacağım. 5999 üzeri 5999 bölü 6000 üzeri, tamam mı? Şunu da buraya alalım. Kopyalayalım. Bakın şimdi işin rezil matematik boyutunu göstereceğim size arkadaşlar. Rezil olan şey matematik değil bu arada. Kumarı oynamanın kendisi rezillik arkadaşlar. Bakın diyelim ki 100 tane topu açtığımızı varsayalım. Bu matematik bize ne ifade ediyor? Şimdi bu işlem sonucunda Wolfram Alpha öyle bir sayı hesapladı ki bakın %98.3. Bunun tam tersini ele alırsak arkadaşlar biz matematiksel olarak şöyle diyersek, tamam mı? Açtığımız her topta çıkmadığını varsayarsak arkadaşlar bu bize en az bir tane shiny çıkma ihtimalini gösterir. Şimdi göstermeye çalışıyor Wolfram, gösteremiyor. Tersten gidelim, basitten gidelim arkadaşlar. 98 nokta bilmem kaç mı çıktı? Kaç çıktı arkadaşlar bu? Bakın bu ne biliyor musunuz? Diyelim ki siz 100 tane Cherish Ball aldınız ve açtınız. %98.3 ihtimalle arkadaşlar siz kuş çıkacak. Hiçbir şey shiny miny çıkmayacak. Tamam, sadece arada burada ufacık bir fark var. %1.2 bir şansınız var. Shiny çıkma ihtimali var. O kadar. Ya bir kere arkadaşlar bakın hesap makinemi çekiyorum. 100 tane Cherish Ball kaç kağıt eder arkadaşlar? Burayı hesaplarsanız zaten bayağı bir para eder değil mi burası? Abi 8 milyon lira para yakacaksın. Tamam mı? Ve de karşılığında %1.2 ihtimalle Shiny Pokemon çıkacak. Ya bak bir kere en basit haliyle bile. Şimdi biz buradan GT'li açtık baktık değil mi? Typhlosion 50 milyon ediyor. İşte atıyorum Charizard diyelim ki kaç para ediyor abi? Shiny Charizard kaç para ediyor ya? Ne kadar edebilir ki? Tamam 70 milyon, 80 milyon değil mi? Yani en alengirli, en nadir şey bile Shiny Pokemon bile 70-80 milyon. Ama bir sürü 5 milyon, 3 milyon falan filan eden çerçöp Shiny Pokemon da var. Bakın biz farazi olarak hesap yapacak olursak arkadaşlar, tamam mı? Diyelim ki eldeki Pokemon'ların ortalama değerinin, çıkacak Shiny Pokemon'un ortalama değerinin 10 milyon olduğunu varsayarsam ben, tamam mı? Ve bu 10 milyonluk değeri tahmini çıkma oranına bir çeşit, yani sanki %1.2'lik bir parsiyel, böyle parçalı bir shiny çıkmış gibi varsaysam ben arkadaşlar, çarpı 1.2 Bölü 100 diyeceğim arkadaşlar. Yani benim elime geçecek malın, lan bölü 100 diyecektik. Çarpı 100 değil. Bölü 100. Bir tane daha 100. Böyle yapalım. Aslında var ya, yani bizim elimize geçecek şeyin teknik maddi değeri oransal olarak yani harcadığımız paranın yakınından bile geçmiyor arkadaşlar. Ve yani bakın bu matematik çok rezil bir matematik. Yani gerçekten kumar işi adamı kepaze eder. Bu oyunda da eder. Gerçek hayatta da eder. Kumarın her türlüsü matematiksel olarak sizi tokatlıyorsa arkadaşlar sizi rezil duruma düşürür. Bakın 8 milyon lira değil de 80 milyon lira harcasanız ve 1000 tane Cherish Ball açsanız bu oranlar ile ne çıkıyor matematik derseniz, bakın %84 ihtimalle hiçbir tane Shiny Pokemon çıkmayacak diyor matematik bize. Wolfram Alpha bize bu hesaplamada bunu söylüyor lan. %84 az bir ihtimal mi? Yani ve de hadi de ki %85, hadi de ki Shiny çıkma oranı en az bir tane Shiny çıkma oranı %15. Abi hadi 10 tane 100 tane Shiny çıksa ya bu o kadar çıkmıyor işte yani. Bak 1000 tane top açsan abi, yani şurada 1000 tane topta yani neticede arkadaşlar matematik insanı kumarda kepazeliğe götürür, tamam mı? Ve de bu topları istediğiniz şeylerle hesaplayın. İster yani atıyorum Cherish Ball 80 kağıt dedik, tamam mı? Abi öbürü daha mı mantıklı sanki? O da değil yani. Bakın burada gidip şeyi açarsanız Mysterious Dusk Ball. Kaç para? 46 kağıttan işlem görüyor. 1 bölü 6000 aynı oranda ama arkadaşlar bu topları alıp da açmanın kar ettirebilmesi için bu topların çok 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 ucuz fiyatlarda olması lazım olsun ki o zaman bu topları açmak mantıklı olsun. Tamam mı? Ama insanların kumarcı içgüdüleri ve kumarı sevmesi dolayısıyla bu toplarda böyle akın akın satıldığı için arkadaşlar bu toplar daima böyle garip garip yüksek fiyatlardan gidecek. Siz bizim kanalımızı takip eden akıllı insanlar olarak daima bu topları doğru zamanda sabredebiliyorsunuz. Doğru zamanda satacaksınız arkadaşlar. O da nereden gelir? Neye sabredeceksiniz? Onu da konuşalım. Arkadaşlar bu bir basit arz talep dengesi. Bakın mesela Mysterious Dusk Ball'lar Halloween event'te Ekim'den Ekim'e piyasaya çıkan şeyler ve de fiyatlarını görüyorsunuz. 46-47K'ya çıkmış da fiyatları hatta. Benim elimde bayağı vardı. 120 tane falan vardı. Şu an 55 tane var. Ben 40 gibi fiyatlardan okuttum. Paraya da ihtiyacımız vardı biliyorsunuz bir dönem. Şu anda paraya ihtiyacımız yok çok şükür. Ama sonuçta bu Ekim'e kadar mesela arzı olmayacağı için bunun fiyatları zaman içinde yavaş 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 sabır gösterirseniz kıyın kıyın artıyor. Bakın daha geçenlerde yeni yıl etkinliğinde falan millet nakite sıkışıktı.
36 kağıtlara kadar düşmüştü fiyatları. Şu an ta 46 kağıtlara çıkmış durumda. Keza aynı şekilde eğer ki atıyorum şu an etkinlikten çıktınız. Ne yeni yıl Çin yeni yıl etkinliği bitti. Elinizde atıyorum Cherish Ball var 30 tane, 50 tane, 100 tane. Sabredin. Bunları yaza doğru 100'den 120'den büyük ihtimalle okutursunuz. Tamam mı? Şimdi tabii ki kesin konuşmak istemiyorum. Konuşamam da. Geleceği ben bilmiyorum. Ama neticede bunun yeni yıl gelene kadar arzı yok arkadaşlar. Ve de bu sonuçta atıyorum değeri de olan bir top bu kendine göre. Niye işte içinden Hidden Ability Excadrill çıkıyor falan filan falan. Ama neticede arkadaşlar kumar, bu Shiny işinin kumarını kovalamak her halükarda berbat bir kumar arkadaşlar. Tamam mı? Yani hiç peşinden koşmaya gerek yok. Ya onun haricinde zaten ben açık konuşayım. PokeMMO'da 1 bölü 30 bin normal encounter, Shiny encounter rate'i çok aşırı düşük zaten. 1 bölü 30 bin. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Size herhangi bir encounter'da Shiny çıkmama ihtimali 29.999 bölü 30.000 demek arkadaşlar. Ve mesela atıyorum bazen kasa şeysi yapıyor insanlar değil mi? İşte Shiny Charizard için yumurta hunt'ı yapıyorlar insanlar değil mi? Abi ne kadar sen Charm bas, onu bas, bunu bas. Şimdi bu arada Charm bassan 1 bölü 20, 27 bine iniyor, tamam mı? Hadi bak Charm da basalım. Hesapta Charm bastık diyelim, tamam mı? Abi Charm bile basmış olsan, tamam mı? 1 bölü 27 bine iniyor mesela Shiny şeyi. Tamam mı? Ya bu Shiny işiyle uğraşmak akıllı insan işi değil. Diyelim ki bir kutu Pokemon breedleme yapsan 30 tane Pokemon çıkar. 10 kutu Pokemon breedlesen, yani bütün elindeki box'lar kadar Pokemon breedlesen 300 tane Pokemon breedlemiş olursun. Ve de bakın bu işlemin sonucunda Shiny ilgili Pokemon'un çıkmama ihtimali %98.8. Abi bu ne demek? Ya korkunç bir miktarda zor bir şey demek yani. Diyelim ki sen Shiny Charizard'ı, Shiny bilmem Typhlosion'ı, zartı zurtu seviyor olabilirsin. Onun peşinden koşuyor olabilirsin. Ama ya bak şu matematiğe uğraşmaya değmez yani. Bak düşün burada bir kutu dediğim de şey yani abisi şu bak onu gösteriyorum size. Şurada breedleme yaptığınızı varsayın, tamam mı? Aha burada mesela ben burada şey yapacağım. Eli yüzü düzgün Staryu'lar breedleyeceğim şimdi. Bunları ben yatırımlık satın almıştım. Onları ayrı ama bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ya bütün dağlar taşlar kadar bütün kutuları breedleme yapsan, tamam mı? Shiny çıkmama ihtimali %98.8, çıkma ihtimali %1.2. Abi bu matematiğe değer mi? Uğraşmaya değer mi? Değmez. Top açmaya değer mi? Değmez. Yani bakın matematiğe ilginiz, alakanız olmasına gerek yok. Matematiği sevmek zorunda da değilsiniz. Ama arkadaşlar hayat matematikle çalışır, tamam mı? Ve de bu kumar işlerinde işin matematiğinde hele ki böyle bir bit yeni de varsa, baba ben matematiğe inanmıyorum, kafamın estiğini yapacağım, toplarım var açacağım bilmem ne, açarsın kuş çıkar, aldığınla kalırsın. Ha arada böyle 10 binde bir, 100 binde bir birisi balına Typhlosion bilmem ne Reddit'e atar. Sen de sanırsın ki benim açtığım şeylerden de bana da Typhlosion Shiny çıkacak. Ya çıkar, beklesen çıkar. Ya çıkmaz arkadaşlar, çıkmaz. Yok öyle bir şey. Yani bu arada bizim kanalda açtıklarımız falan da eğlencesine zaten. Ben sırf siz görün diye bazı şeyleri biliyorsunuz. Biz zarar etsek bile uygulamalı olarak gösterme taraftarıyım ben. Türk oyuncular <laughs> her şeyden geri kalmasın ama bu oyundaki yalan yanlış ve sıkıntıya sokacak şeylerden de zarar etmesin istiyorum arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bu işi ben uygulamalı olarak vaktinde göstermiştim. Bugün de matematiğiyle de gösterdik. Ya gerek top açmak gerek shiny kovalamak, abi bunların hiçbiri akıllı insan işi değil. Yani ki dediğim hesaptan ters hesap yöntemiyle hesaplamaya vurursanız abi atıyorum Shiny Charm kesinlikle zararın dik alası. Tamam, sakın alıp da abi ben Shiny Charm açtım, Route 3'te dolanıyorum. Şey yapacağım. Ne o? Shiny Charmander kovalayacağım. Abi neyini kovalıyorsun sen? Yani bakın %10'luk bir ihtimal artışı için 237 bin lira para inanılmaz yüksek bir para ve kesinlikle değmez. Yani sen düşün 10 tane Shiny Charm açsan, 10 saat aynı yerde run yapsan, tamam mı? Kaç tane encounter olursun? Abi her bir dakikada 3 encounter olsan. Bak matematiğimiz açık, tamam mı? Hadi bak gelin size matematikten madem girdik hesap yapalım. Her bir dakikada 3 encounter olduğunu varsayıyorum. Ve de bir saatin içinde arkadaşlar 60 tane dakika var. Tamam mı? Ve de değerli arkadaşlar 10 Shiny Charm'la 10 saat ben şey yapsam, tamam mı? Ne oldu lan? 600 tane encounter oluyorum ben sadece. Tamam mı? Abi Shiny Charm 600 tane encounter oldum. 10 saatimi harcadım. Düşün bak 10 saat Route 3'te Shiny Charmander kovalıyorum misal. Tamam mı? Ah, Charm'ım da açık. Bakalım. Ah, ne var abi burada? Bak ne çıktı matematik? %97.8 ben babayı alacağım. Kuş çıkacak bana arkadaşlar. Tamam mı? Ya bak %2 ihtimal için, %3 ihtimal için abi 10 saat zaman harcamaya, 2.3 milyon para harcamaya. Tamam, Shiny Charmander çıksa ne güzel, senden kralı yok. Ha bu arada 600 tane encounter'ın 600'ü de şey değil bu arada ha. 600 tane Charmander encounter'ın da bu oran. Diyelim ki 600 encounter'da da ya abi işte neyse neresinden ya 600 encounter lan bir dakika, hesaplamada hata mı yaptık? Bir daha hesaplayalım. Abi her dakikada 3 tane encounter olsan, tamam mı? Animasyon gir çık bilmem ne. Tamam mı? 1 saatte 60 tane şey var.
Çarpı 10 saat diyeceğiz. Burada niye matematik sapıttı demin. 1800 encounter olacakmışız arkadaşlar. Ama bu 1800 encounter'ın da abi hadi de ki %5'i şey olsun. Tamam mı? %5'i Charmander olsun. En iyi ihtimalle. O kadar da olmaz yani. Charmander o kadar da çıkmaz. Tamam mı? Ama hadi de ki %5'i olsun. Abi ah hesabı gerçekçi ve düzgün bir şekilde bir daha yapayım. Sonra sensei orada hata yaptın, burada hata yaptın deme. 1800 encounter'ın %5'i Charmander oluyor ve Charm açık. Ne çıkıyor arkadaşlar? %98,5 ihtimal. Ya %1,5 ihtimalin peşinden koşmaya ve 2 milyon lira para harcamaya ve de 10 saat vakit harcamaya değer mi? Değmez abiciğim. Değmez. Top da açmayın. Shiny Pokemon'da kovalamayın. Bu oyunda kovalamayın bak. Normal klasik oyunları oynayabilirsiniz. Normal klasik oyunlarda kovalayın. 1 bölü 8192 mi ne mesela çoğu geleneksel oyunda. Bak kovalar mantıklı. Tamam ama abi 1 bölü 30 bin öyle böyle bir ihtimal değil. Hele zaten zaten bak millet 1 bölü 30 binden kuş çıkıp kuş çıkıp canı sıkılıyor. Tamam mı? Sonra bakıyor. Abi işte burada top var. Hazırda top var. 1 bölü 6000 lan buradan çıkarsa ya bana. Abi ona da bu paraları vermeye değmez yani bak, tamam mı? Parayı verene kadar gidip Shiny Pokemon'un kendisini satın alırsın daha iyi yani, çok istiyorsan. Daha ucuza gelir muhtemelen. Ha tabii bir de orijinal trainer takıntısı olan insanlar peydah olacak ama abi ona da ne yapacaksın yani? Orijinal trainer sen olsan ne, Ahmet olsa ne, Mehmet olsa ne, ne fark ediyor sanki? Ha Shiny Pokemon oldu mu onu sen sonuçta PvP'de de sağında solunda yanında da kullanabilirsin. Ortada bence zaten böyle bir orijinal trainer mevzusunu gurur meselesi yapacak bir şey de yok ayrıca. Saçma bir şey bence. Çok üstüne düşmemek lazım. Abi orijinal trainer dediğin yalan dolan yani. Ah benim en çok işimi görmüş Pokemon budur. Orijinal trainer'ı ben değilim. Benim birader mesela bu. Tamam mı? Yani ah şunu mesela GTL'den çok fazla işimi görmüş emektar Crobat. GTL'den satın aldım. El alemin bir tane adamı üretmiş ya da biritlemiş, ne bileyim işte yakalamış, almış, satmış. Baktım vaktinde benim işimi görecek statlara sahip. Güzel bir Pokemon'du. Hazırda kasılmıştı. Level 100'dü, ucuzdu. Lan dedim alır geçerim ben bunu. Ne yapayım, işim gücüm yok şimdi Crobat mı yetiştireyim? Neyse arkadaşlar bu Shiny işi böyle, top işi böyle, sakın açmayın. Paranızı çöpe atmayın. Kendinize iyi bakın. Ama bir şey rica edeceğim sizden bu aralar. Like'larımız, yorumlarımız maalesef biraz zayıflaşmaya başladı arkadaşlar. Kanalımızın müdavim arkadaşlarından rica ediyorum. Biraz bu rehaveti atıp YouTube algoritmasında öne çıkmamız lazım ve bu konuda sizlerin yardımlarını istiyorum, desteklerini istiyorum arkadaşlar. Bir like atarsanız, yorum ateşlerseniz çok makbule geçer. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere.